Şu Isana Plex'i aldım. Bu Olaplex'e muadil gösteriliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Olaplex çok pahalı. Ben de çok merak ettim ve denemek istiyorum. Zaten sonuçları storylerden paylaşıyor olurum. Takipte kalın. Böyle makyaj fırçası temizleme spreyi aldım. Ben bundan bir tane bitirmiştim zaten. Bir tane daha aldım. Fırçalarınızı düzenli yıkayamıyorsanız, ben düzenli yıkamaya çalışıyorum ancak bazen ipin ucunun kaçtığı zamanlar olabiliyor yoğun çalıştığımız için. Hemen bununla şöyle yine temizliyorum ve sonra kullanıyorum fırçalarımı. Bu da bayağı pratik bir ürün. Isana'nın şöyle üreli vücut kreminden aldım. Ee, bu çok güzel bir krem. Eğer vücudunuzda tavuk derisi görünümü varsa, pütürler varsa buna bir şans verin derim. Şöyle Isana'nın süngerli oje çıkarıcısından aldım. Bayağı pratik bir ürün. Ben eskiden kullanıyordum. Ee, bunu alıyorsunuz, parmağınıza alıyorsunuz. Şöyle sünger var. Söküp döndürüyorsunuz ve çok güzel bir şekilde ojeniz temizleniyor. Özellikle koyu ojelerde. Ama tabii ki ben şu an ojelerimi çıkarmak istemediğim için yapmayacağım. Isana'nın viral olan vücut nemlendiricisinden aldım. Ee, bu böyle sürüyorsunuz bunu. Hafif renkli bir ürün oluyor bu arada. Beyaz görünüyor ya. Şöyle sürdükçe görüyorsunuz ki rengi değişiyor ve içinde minik minik parıltılar var. Tam yazlık bir ürün ama bence her daim parlamayı sevdiğimiz için kışın da kullanabiliriz. Ve Essence'ın kahverengi maskarası. Bunu kesinlikle bulduğunuz yerde kapın, asla bulunmuyor. O kadar güzel ki yani yanında pahalı markalar halt etmiş arkadaşlar. Yani bu efsane bir ürün. Birçok arkadaşıma aldım. Herkes de çok memnun kaldı. Direkt gözlerinizin rengini değiştiriyor. Siyah gibi böyle bam diye patlamıyor. Böyle kahverengi bakır tonlarında makyaj yaptığınızda bunu kesinlikle bir kullanın derim. Şu Maruderm'in salyangoz özünü aldım. Cosrx'inkini çok merak ediyordum. Onu alacaktım aslında. Ama birçok eczacının bunu önerdiğini gördüm ve buna şans vermek istedim. Biliyorsunuz ki salyangoz özü cildi çok güzel bir şekilde onarıyor. Ben de bazen buna ihtiyaç duyuyorum. O yüzden bunu kullanmak için sabırsızlanıyorum. Böyle tırnak fırçasını aldım. Manikür yaptıktan sonra tırnaklarımızın üzerindeki ölü derileri ve et kalıntılarını alırız diye. Bir de şuradaki ürünü aldım. Bu ürün arabada kalmış bu arada. O yüzden şu an elimde gösteremiyorum. Eğer siz de su bazlı, gözü yakmayan bir kirpik serumu ve kaş serumu istiyorsanız kesinlikle buna bakabilirsiniz. Ben e, bunun metini çok duydum. Kendim kullanmadım. Ama kesinlikle bugünden itibaren kullanmaya başlıyorum. Hatta bununla ilgili bir video çekeceğim. Bir aylık serüvenimi çekeceğim. Eğer siz de merak ediyorsanız takipte kalabilirsiniz. Bu arada kahvemi içmeyi unutmuşum bayağı.